Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yirmi dördüncü mektuba inşallah bugün başlayacağız. Daha önce kayıt edilmemiş bu bölüm. İnşallah bu iman hakikatleriyle alakalı ilk bölümü birkaç derste bitirmeye çalışalım inşallah. Evet, burada bir ayet-i kerime ile üstadımız başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yef'alullahu ma yeşâ ve yahkum ma yurid. Sadakallahu lazim. Evet, İbrahim'in Maide surelerinden alınmış. Farklı surelerden iki ayet. Bu da Cenab-ı Allah'ın iradesiyle alakalı. Yani dilediğini yapması. Yef'alu. Yef'alullahu ma yeşâ. Allah diyor, dilediğini yapar. Dilediği gibi hükmeder. Yahkum ma yurid. İrade sıfatıyla. Yani kainattaki tasarrufatta Cenab-ı Allah iradesiyle tercihlerde bulunuyor. Tahsis ediyor her şeyi. İşte burada Allahu Teala'nın iradesiyle dilediği gibi hükmettiğine dair iki ayet-i kerimeyle başlanıyor. Bir nevi bu ayetlerinde nükteleri, tefsirleri sayılır bu risale. Sualle başlanıyor. Sual. E azımı esma-i ilahiyeden olan nedir bu? Allah'ın isimlerin büyükleri diyor. Yani nasıl doksan dokuz esma vardır Cenab-ı Allah. Halbuki Allahu Teala'nın isimleri doksan dokuzda sınır değil biliyorsunuz. Hem Kur'an-ı Kerim'de bu doksan dokuz esmanın dışında isimler olduğu gibi Cevşen gibi dualarda da mesela e, bu doksan dokuz esmadan farklı olarak isimler var. İşte Münacat-ı Kur'aniye'de bakılabilir. Orada birçok Cenab-ı Allah hatta sayısız deniyor. Çeşitli görüşler var bu konuda. dört bin tane işte esması oldu. Bir kısmı meleklerin bildiği. İşte bu şekilde bazı görüşler ama sonuçta Allahu Teala'nın isimleri çok. Yani sayısız isimleri var. E, fiili isimler olsun, zati isimler olsun. Türleri var. İşte bunlar arasında bazıları demek ki öne çıkıyor. Büyük isimler. Yani çok bilinen, Kur'an'da çok geçen, belki doksan dokuzun içinde olanlar kastediliyor olabilir. Rahim, Hakim ve Vedud. Neymiş bu üç isim? Cenab-ı Allah'ın şefkatini ifade ediyor. Rahim, Kur'an-ı Kerim zaten Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyor değil mi? Hakim ismi de işte Cenab-ı Allah'ın hikmetiyle alakalıdır. Çok surelerde Kur'an-ı Kerim'de değil mi? Ve vel Azizül Hakim gibi fezlekelerde Hakim isminden çok bahsediliyor. Vedud de Cenab-ı Allah'ın sevgisiyle alakalı. Seven ve sevilen.
Şimdi bu üç ismin iktiza ettikleri, gerektirdikleri şefkatperane terbiye ve maslahatkerane tedbir ve muhabbettarane taltif. Niye böyle dedi üstadımız? Çünkü şefkatperane terbiye, yani şefkatlice terbiye Rahim ismiyle alakalıdır. Değil mi? İşte yavrulara bakalım nasıl ana karnında olsun, doğduktan sonra nasıl besleniyor, nasıl Cenab-ı Allah kainattaki varlıkların, değil mi, rızıklarını veriyor, şefkatle terbiye ediyor. Hayvanlara bilhassa baktığımız zaman bunu görüyoruz. Maslahatkâre tedbirde yani böyle faydalara dikkat ederek yönetim anlamında. E şimdi bakın kendi vücudumuza, değil mi? Kemiklerin, eklemlerin çalışmalarına, organların, karaciğer, böbrek gibi, değil mi? Yaptıkları görevlere bakınca e bunu yaradanın, yönetenin nasıl maslahatlara riayet ettiğini, hikmetlerini, değil mi, görüyoruz. E bu da Hakim ismiyle alakalı demek ki. Muhabbettarane taltif ise yani kullarını Cenab-ı Allah yaratmayı severek lütuflarda bulunması, değil mi? Vedud ismiyle alakalı. Baştan alalım. Azım-ı Esma-i İlahiye'den olan Rahim, Hakim ve Vedud'un iktiza ettikleri şefkatperane terbiye ve maslahatkerane tedbir ve muhabbetlerane taltif. Tamam, bunları bildik. E, e nasıl ve ne surette müthiş ve muvahhiş olan mevt ve ademle, zeval ve firakla, musibet ve meşakkatle tevfik edilebilir? Tamam, şimdi bak Cenab-ı Allah var. Kesin, şüphesiz. Onun şefkati de var, hikmet sahibi, değil mi? Seviyor kullarını. E peki bu ölüm, ölümler ne peki o zaman diyor yani. Gözümüzün önünde var, hayvanlar, bitkiler geliyorlar bu dünyaya, görev yapıyor. Sonra yok oluyorlar ölümle, değil mi? Çeşitli meşakkatler yaşıyoruz. Değil mi? Musibetler, hastalıklar içerisinde bir dünya. Şimdi madem diyor Cenab-ı Allah şefkatli, değil mi? Madem hikmet sahibi, hikmetsiz abes iş yapmaz. Ki zaten bu musibet ve hastalıkların, ölümün hikmetleri düşündüğümüz zaman Hakim isminde çelişmediğini, gene musibet ve ölümün sonuçlarına baktığımız zaman mesela insanlara olan, değil mi, mahlukata faydasına dikkat ettiğimiz zaman gene şefkatte çelişmediğini, Allah'ın vedudiyetine zıt olmadığını anlarız. Ama üstadımız burada meseleye çok geniş açıdan nüktelerle, remizlerle, işaretlerle girecek. Haydi, ha, soru bitmedi aslında da. Haydi, insan saadet-i ebediye gittiği için mevt yolundan geçtiğini hoş görelim. Yani insanlar Sonuçta ahiret var. Ölse de, değil mi? Ölüm bir nevi yer değiştirme gibi onlar için. Hatta dünya meşakkatlerinden bir tür kurtuluş olduğu için rahmet de denilebilir. Hele yaşlılık durumunda olduğu zaman mesela hayat zorlaşıyor, değil mi? O durumda insan ölüp rahat bir ortama geçmesi, ölüm yokluk olmadığı için, yani insanların ölümün saadet ebediyenin kapısı olduğu için hoş görebiliriz diyor yani. Ki öyledir de. Fakat bu nazik ve nazenin ve ziyayet olan eşcar ve nebatat envaları ve çiçekleri ve vücuda layık ve hayata aşık ve bekaya müştak olan hayvanat tayfelerini mütemadiyen hiçbirini bırakmayarak ifnalarında, yani öldürme ve gayet süratle onlara göz açtırmayarak idamlarında, onlara nefes aldırmayarak meşakkatle çalıştırılmalarında, hiçbirini rahatta bırakmayarak musibetlerle tayirlerinde, hiçbirini müstesna etmeyerek öldürmelerinde, birbirine yakın cümleler buna kuvvet veriyor. Yani ölümlerine daha çok dikkat çekiliyor ve hiçbiri durmayarak zevallerinde, hiçbiri memnun olmayarak firaklarında hangi şefkat ve merhamet var? Hangi hikmet ve maslahat bulunur? Hangi lütuf ve merhamet yerleşebilir? Şimdi insanları diyor, e, ebedi saadete mazhar oldukları için ölüm yolundan geçtikten hoş görebiliriz. Ama hayvanlar ne olacak diyor. Bunca bitki, çeşit çeşit hayvan bitkiler var. Bu güzel canlılar diyor mesela, değil mi? Çok fazla durmuyor dünyada. Hem bir çeşit türlü meşakkat işlere çalıştırılıp sonra ölüyorlar. Yani bunun hikmet, bundaki hikmet ne olabilir? Nerede merhamet neresinde gibi bir sual soruyor. Evet. El cevap. Üstadımız soruyu anladık her aşağı yukarı. Yani mukadderatla alakalı, kainattaki icraatla alakalı hani zahiren görünen bir kısım hani çirkin şeylerin, ölüm gibi mesela, ki ölümün hakikati aslında güzeldir ama zahiren insanlar sevdiklerine ayrıldığı için acı geliyor, musibetler yani sonuçta. Bunların yani hakiki yüzlerine bakmak, değil mi? Güzel gören güzel düşünür, her şeyin hikmetine, hakikatine ulaşmak açısından şimdiki tahkikatı dinleyelim bakalım. El cevap, dai ve muktaziyi gösteren, yani gerekçe bu meselelerle alakalı illetleri gösteren beş remizle ve gayeleri faydaları gösteren beş işaretle şu suali halleden çok geniş ve çok derin, çok yüksek olan hakikat-ı uzmaya uzaktan uzağa bakmaya çalışacağız, baktırmaya çalışacağız. Çünkü bu iş Hakim ismiyle alakalı hikmetler, değil mi? Kur'an ayetlerinin ortaya çıkan sırlarla anlaşılabilecek mukadderatla alakalı, değil mi? Sırlardır. Onun için üstadımız bir kısım işte bu meselenin gerçek illetlerini, değil mi? Gerekçeleriyle beraber sonuçlarına da dikkat çekecek demek ki anlaşıldı. Evet. Birinci makamla bakalım beş remizmiş. Başlayalım.
Birinci Remiz. yirmi altıncı sözün hatimelerinde denildiği gibi, başka yerde de o mesele temas edilmiş. Nasıl ki bir mahir sanatkar, kıymetdar bir elbiseyi murassa ve münakkaş bir surette yapmak için bir miskin adamı layık olduğu bir ücrete mukabil model yaparak kendi sanat ve maharetini göstermek için o elbiseyi o miskin adam üstünde biçer, keser, kısaltır, uzatır. Yani şimdi maharetli bir sanatkar düşünün. O kendi sanatını göstermek için ücret verdiği bir modeli, hatta mesela böyle hani mankenler falan şey yapıyorlar, elbiseler gidiyor mesela değil mi şeylerde, e, satış yerlerinde elbiselerin, bunun gibi düşünün mesela. Veya bu elbiseyi güzelleştirmek için işte istediği neticeleri elde etmek için bir model tutuyor mesela. Onun ücretini veriyor adam, sanatkar kişi. Onun üstünde bir kısım işte tasarruflar yapıyor yani. O amaca uygun şekilde ama. Abes değil o tasarruflar. Şimdi şu miskin adamın hiçbir hakkı var mıdır ki o sanatkara desin, beni güzelleştiren bu elbiseye neden ilişip tedbir ve tağyir ediyorsun? Beni oturup kaldırarak yani meşakkatle benim istirahatimi bozuyorsun. Halbuki sen ücretini almıştın. Sen de harikulade bir sanat gösteriliyor üstelik yani. Değil mi? O yaptığın hizmetin karşılığını da zaten alacağın için, değil mi? Böyle bir şey söylemeye hakkın yok. Seni zaten bu iş için e, tutmuşlar değil mi? E şimdi biz insanlar işte canlılar, kainattaki varlıklar da Allah'ın cemalini, kemalini değil mi? Esma-i Hüsna'sının görünme sanatının zuhuru için var edildik yani. Ücretimizi de aldık. Zaten bizi var eden, hayat veren, vücut veren değil mi? Cenab-ı Allah'tır. Çeşit türlü Esma-i Hüsna'sını göstermek için çeşitli tasarruflarda bulunacak üzerimizde yani. E mülk onun dilediği gibi tasarruf eder. İşte onun için dersin başında yahküm ma yuridu yef'alullahu ma yaşâ dendi. Yani dilediği gibi hükmeder. E abes. Allah-u Teala yaratmış diyoruz, kainatı inanıyoruz. E sen onun kusursuzluğunu biliyorsun, var ettiğini biliyorsun her şeyin. E tabi var etmede bir hikmeti var değil mi? Bir değil, binler. Hikmetleri, sırları var işte bunlardan da bir tanesi. İşte sanatını değil mi? Gizli isimlerini, kenz-i mahfi denilen güzellikleri zuhur ettir, göstermek. İşte aynalar olacak onun için yani. İşte bizler aynalarız. Değil mi? Çeşit türlü işte Rezzak isminin görünmesi için bizim rızka ihtiyacımız olacak işte değil mi? Hayvanlar, bitkiler, insanlar. Sonra rızka mazhar olacağız. Böylece Rezzak ismi kendini göstermiş olacak yani. Onun için bizim işte ihtiyacımız olacak ki rızka, Rezzak ismi kendini göstersin. Şafi ismi hastalıklarla kendini gösterecek.
Değil mi? Hay ismi işte verdiği hayatla kendini gösterecek. Muhyi ve hay isimleri. E, bunun gibi fiil isimler, binlerce fiil isim böyle değil mi? Celali ve cemali gruplara ayrılan e, kendilerinin tecellilerini göstermek için bir mevcudat kullanılacak sonuçta. Aynı olacak yani. Aynen öyle de. Sani Zülcelal her bir nevi mevcudatın mahiyetini birer model ittihaz ederek, yani temsildeki gibi, nukuşi esmasıyla, esmasının işte nakışları, tecellileriyle kemalat-ı sanatını göstermek için her bir şeye hususan ziyayata duygularla murassa bir vücut libasını giydirerek bir varlık elbisesi, değil mi? Ki duygular bakın, görme gibi, işitme gibi, değil mi? Çeşitli iç duygularda mesela hisler de katarsak binlerce duygular vermiş. Üstünde kalemi kaza ve kaderle nakışlar yapar. Böyle başımıza gelen tasarruflar böyle tesadüfi olarak gelişmiyor yani. Belli bir ölçüyle, takdirle geliyor. İşte ona ilm-i ezelin ünvanı olan kader diyoruz. Değil mi? İmam-ı Mübin'de her şeyi zaten tespit edilmiş. Çünkü Cenab-ı Allah e, kainatı var etmesindeki amacına uygun bir takdirde bulunmuştur yani. O program yani. İlm-i ezelin programı İmam-ı Mübin ne olacak? Kendini gösterecek ilmi ezelin yani takdiri kendini işte kaza olarak kaza ediliyor değil ya. İşte ne oluyor? Hadiseler bu şekilde zuhur ediyor. Kudret yani o ilmi tespite göre, plana programa göre e, ortaya çıkaracak her şeyi ki cilve esma kendini göstersin. Her bir mevcuda dahi ona layık bir tarzda bir ücret olarak bir kemal, bir lezzet, bir feyiz verir. İşte biz bu ilahi mukadderatta Cenab-ı Allah'ın bildiğimiz, bilemediğimiz, idrak ettiğimiz, edemediğimiz hikmetlerine medar olmak için var oluyoruz. İşte bu hizmetten de Cenab-ı Allah bize lezzet veriyor, ücret veriyor. İşte ahirette ona göre bir mükafat veriyor. Hele biz onu inkar etmezsek, o hikmetten uyumlu hareket edersek, değil mi? Ebedi saate mazhar ediyor sonuçta. Kötü bir şey mi yani bu? Var etmesi hiçbir şey var olamaz zaten. Evet. Yani bizim teşekkür etmemiz <laughs> lazım aslında yani. Değil. Bana niye meşakkat? Her, çünkü her isimden feyiz alıyorsun mazhar olduğun zaman. Onun isimlerinin aynası alıyorsun. Bundan büyük bir şeref olabilir mi ya? Malikül mülk yetasarrufu fi mülkü keyfe yaşa. Çünkü mülkün sahibi mülkünde nasıl dilerse öyle tasarruf. Yani sen şimdi dünyada düşün, bir ev almışsın mesela, işte bahçeli bir ev. Ekip biçiyorsun, evini işte tanzim ediyorsun, süslüyorsun, istediğin şekilde boyuyorsun, eşyaları yerleştiriyorsun. Biri sana gelip de mesela kendi evin, kendi paranla işte kazancını almışsın. Halbuki zahiren böyledir yani. Hakikaten sahip değilsin normalde. Her şeyin sahibi Allah'tır.
Bizim gölüm, gözümüzün, <laughs> elimizin bile sahibi biz değiliz yani. Parmağımızın, tırnağımızın sahibi bile değiliz. Allah'ın sanatı yarattığı her şey değil mi? Şimdi biri dese ki ya bahçene niye domates ektin, kiraz ekmen gerekiyordu falan ya karışıp itiraz etse, tenkit etse dersin sana ne kardeşim dersin ya, değil mi? Burası benim zevkime göre, kendi ihtiyacıma göre ben bir şey belirlemişim program. İşte evimi kırmızıya boyarım, sarıya boyarım değil mi? Hakkı yok yani bir başkasının. Senin o evde, sana ait olan evde yaptığın tasarrufa karışmaya hakkı yok. Ha, başkasının hakkını yeme diye bir söz şey söz konusu çünkü. İşte her şey Cenab-ı Allah'ın olduğu için başkasının hakkı olması zaten düşünülemez yani. Burada işte enaniyetler devreye girdiği zaman ben ben dediğin zaman sanki sen hayatını kendin var etmişsin, kendin için yaşıyorsun, kendi hayatını kendin var ettiğini düşün. Her şeyde bir malikiyet veriyorsun enenin rasadıyla baktığı için etrafına. Her şey kendisinin sahibidir diye yani Ene Risalesi'nde buna izah ediliyor. O zaman da Cenab-ı Allah beni işte niye hasta ediyor, niye ölüm var falan diye itirazlarda bulunuyorsun. Bunlar çok aslında anlamsız, saçma ve yerinde olmayan şeylerdir yani. Çünkü her şeyin sahibi Cenab-ı Allah. Her şeyimizin sahibi o yani. Onun için mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. Yani bir şikayet hakkımız yoktur ve zulüm olmaz Allah'ın yaptığı yani. Bana zahmet veriyorsun, benim istirahatimi bozuyorsun diyebilirim. Haşa. Evet, mevcudatın hiçbir cihette vacib vücuda karşı hakları yoktur az önce söyledim. Hak dava edemezler yani. E, nedir o zaman? Bak bizi var ettiği için şükretmemiz lazım. Hayat verdiği için şükretmemiz lazım. Hele hele iman verdiği için, Müslümanlardan kıldığı için, kendini tanıtıp marifetini, değil mi, kalbimize sevgisini koyduğu için, bizi ibadette, namaza, niyaza muvaffak kıldığı için şükretmemiz lazım ki bunlara mazhar olamayan birçok insan var. Öyle değil mi? İmanı yok, namazı, niyazı yok, Allah sevgisi yok. Veya işte hayvandır, bitkidir, insan değildir yani. İşte bize bak varlık mertebeleri vermiş birçok. Bunları biz şükredip hakkını eda etmemiz lazım yani. Değil mi? Allah'tan geldiğini öncelikle kabullenip şükredip. Çünkü nimet şükür ister. Çünkü verilen bütün vücut nimetleri üstelik nedir? Vukuattır. Değil mi? Vukuat. Yani oluşmuş şeylerde bunlar birer illet isterler. Fakat verilmeyen mertebeler imkanattır. Olabilir. Varlığı yokluğu birbirine eşit yani. İmkanat ise ademdir. Yani bu olabilir şeylerin sayısı sınırsız olur. Ama verilmişler sınırlıdır yani. Değil mi? Verilmeyenler mümkünat dahilinde olduğundan e, sınırsızdır. Ama yoktur yani. Değil mi? Ademler ise illet istemezler yani. Yok olan şeylere bir sebep de olmaz. Nihayetse de illet olmaz.
Şimdi mesela şöyle madenler diyemezler yani mesela bir altın madeni veya işte taş. Niye nebat olmadık? Bitkisel. Çünkü bir üst seviye hayat formu da sayılabilir. Yani bitkisel hayat sonuçta bir bitkiler madenlere göre yani değil mi? Daha üst seviye bir yaşam formundalar. Ama diyemez ki maden beni niye bitki yapmadı? Şikayet edemez yani. Şekva edemez. Belki ne diyecek? Vücudu madeniye mazhar oldukları için hakları fatırına şükrandır. Madeni de olsa maden olarak da bir varlık verildiği için kendisine, değil mi? O yaratık, fatırlarına yani yaratık, yaratan Cenab-ı Allah şükretmeleri gerekir. Bizim hani bir alışveriş yapmıyorsun yani. Biz daha önce Cenab-ı Allah ne verdik ki? Bana şunu verdin, niye bunu, ona niye verdin, buna bunu verdin diye söyleme gibi bir hakkımız yok. Bitkiler de ne diyemez nebatat? Niçin hayvan olmadım diyemez. Ne yapacak? Değil mi? Şekva edemez. Belki vücutla beraber hayata mazhar olduğu için. Çünkü maden sadece vücuda mazhardı. Ama bitki bir artısı var yani. Hayat da var. Hayat formu. Hakkı şükrandır. Bir de burada bir noktayı nazar, hani konuyla belki şey yok da. Hani bitki de madene kibir edemez yani. Anlatabildim mi? Çünkü veren Allah'tır yani. Fazla nimet verildi hani gibilerden. Çünkü hepsini veren Cenab-ı Allah. Hepsinin sahibi Allah nimetleri. Yani hayvan bitkiye, bitki nebata büyüklenemez. Evet. Öyle bir hakkı da yok yani. Çünkü kendisinin değil hiçbir şey yani. Anlatabildim mi? İnsan da yani hayvan ve bitkilere kibir edemez. Kibir mahlukata yakışmaz. Evet, hayvansa niçin insan olmadım diye şikayet edemez. Zaten hallerinden memnunlar bakıyorsunuz hayvanlara, kuşlara, yaşıyorlar, gidiyor. Belki hayat ve vücut ile beraber kıymetli bir ruh ve cevher, cevheri onlara verildiği için onun üstündeki hakkı şükrandır. Çünkü bitkilerden farklı bir ruha sahip hayvanlar, değil mi? Hayat vücutla beraber bir de ruh sahibi oldular bak şimdi. Hakeza kıyas et. Şimdi insana gelelim. E insanın müşteki. Hani böyle, böyle çok şikayet eden insanlar görürsün. Bakar çevresinde filanca çok zengin, kendisinin o kadar parası yok. İşte arabası modeli biraz düşük. Buna bakıyor, kıskanıyor. Bende niye yok, onda var falan filan. Dünya sevgisinden kaynaklanan. Falancanın çok şöhreti var. Çok seveni var falan. Yani böyle kendine verilmeyen bazı şeyleri başkalarında görünce ne yapıyor? Haline şükretmeyi bırakıyor, şikayete giriyor, hırs içine giriyor, hasrete düşüyor, mutsuz oluyor yani. İnsanın çoğun durumu bu. Halbuki biz halimize, bize verilenlere bakıp Cenab-ı Allah'a devamlı şükretmemiz gerekiyor. Sen belki layık değilsin, senin belki zararına olacak bazı şeyler, değil mi? Bunlara yani niye sana verilmeyene göz dikiyorsun? Ama imkanı varsa çalışmak, kazanmak, çalışırsın. Sen bir defa mağdur kalmadın yani. Sen yok yok kalmadın ya. Allah seni var etmesi var olamazdı.
Vücut nimetini almışız bir defa, giymişiz. Hayatı tattın diyor bak. Camit kalmadın. Hayvan olmadın. Bir de İslamiyet nimetini buldun Müslümansa. Dalalette kalmadın yani. Bak bakalım şu anda yeryüzünde beşte dört oranında en az dalalette insan var. Yani kafir. Kur'an'a göre yani, çünkü peygamberimizi kabul etmediği zaman Kur'an-ı Kerim'e son peygamber kaç tane insan var? Değil mi? Bir milyar, bir buçuk milyar Müslüman varsa e geri kalan da Müslüman değil yani, gayrimüslim. Yani Allah'a inanıyorsa şöyle böyle inanıyor, peygamberi kabul etmiyor, Kur'an'a inanmıyor, namaz yok, niyaz yok yani. Bir de sıhhat selamet nimetini gördün yıllarca. Hakeza. Ey nankör! Daha sen nerede hak kazanıyorsun ki Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği mahzı nimet olan, sırf nimet yani. Bir vücut öyledir, hayat öyledir yani. Mertebelerine şükretmeyerek mukabil imkanat ve ademiyat nevindeki Kur'an'da mesela bu şükür meselesine çok üzerinde duruluyor. Şükür Risalesinde üstadımız geniş anlatmıştır. Yani Cenab-ı Allah nimetlerine karşı şükür ister. Şikayet halinde olmak Allah'ın razı olmadığı bir şeydir yani. Yani imkanat ve ademiyeti izah etmişti yani illet istemeyen. Yok yani. Ya şimdi ben işte şunu yok, peygamber yok saydıkça böyle bir sürü şeyler bulursun yani sana verelim yani, yani değil mi? Onlar sonuçta illet olmadan ademiyat nevindedir yani, yok hükmündedir yani. Senin eline geçmediği, sen layık olmadın, yüksek nimetlerini sana verilmediğinden, sana bir peygamberlik verilsin bakalım, yapabilir. İki dakika oturup da kitap okumuyor, okuyamıyor bazı insanlar değil mi? Bir gece namazına kalk diyorsun, kalkamıyor. E sonra peygamberin kaldırdığı yükü kaldırabilecek misin bakalım? Veya velinin yükünü kaldırabilecek misin yani? Onun için deme, nuşi, deme şunu için şöyle ol, yerince öyle, bak sonuna sabreyle, Mevla ne eyler, ne eylerse güzel eyler yani. Sen insan yaratmışsa işte şöyle şunları şunları vermişse onda hikmeti var. Değil mi? Batıl bir hırsla Cenab-ı Hak'tan diyor şekva ediyorsun. Allah korusun. Şikayet etmek çok tehlikeli. Küfran nimet etmiş oluyorsun. Nimete karşı Febeyya ile irabbiküme tükezziman ayetin işaretiyle yalanlama. Acaba bir adam minare başına çıkmak gibi âli derecatlı bir mertebeye çıksın. Bak şimdi. Minare başına çıkmış. Büyük bir makam bulsun. Her basamakta büyük bir nimet görsün. Diyelim ki yüz basamaklı bir minare bu. Her basamakta çeşitli nimetler var. O nimetlere verene şükretmesin ve desin ki niçin o minareden daha yükseğine çıkmadım?
Başka minarelere bakıyor veya. Evet. Diye şekva edip ağlayıp sızlasın. Ne kadar haksızlık eder, ne kadar küfran nimete düşer. Al işte Allah'ın sevmediği insan tipi bu yani. Kur'an'da da böyle ne nankördür insan diyor değil mi? Ne kadar büyük divanelik eder. Divaneler dahi anlar. Hatta elindekine şükretmez, bir sıkıntıya düşünce yalvarır durur diyor insan. Ondan sonra Cenab-ı Allah ona sıkıntı kaldırdım, gene unutur Allah. Çoğu insan durumu bu. Ey kanaatsız hırslı ve iktisatsız, israflı ve haksız, şekvalı gafil insan. Çoğu insan yani e, nefs-i ammare taşıyan insan fıtratı ki çoğu insan durumu bu. Devamlı böyle haline şikayet edip dünya sevgisiyle, hırsla, böyle tutumlu olmadan israf eden insanlar. Katiyen bil ki kanaat ticaretli bir şükrandır. Değil mi? Allah'ın sana verdiğiyle yetinmen gerekiyor. Yani bu demek değil ki çalışma imkanı varken kazanma, çalışma, otur. Ondan sonra hani kanaat ediyorum deme anlamında tevekkül de öyle bir şey değil mesela. Tevekkül de sebeplere riayet ettikten sonra değil mi? Neticeleri Allah'tan bilmek, onda yalvarmaktır yani. Evet, hırs, böyle nefsani hırslar iyi bir şey değil. İktisat nimete güzel ve menfaatli bir ihtiramdır. Yani sen nimetleri de böyle israf etmeyeceksin. Sana işte ne verildiyse mesela onları böyle işte bir elbise giydiysen onu israf olarak on tane yirmi tane elbise alıp da değil mi? İsraf yapmayacaksın. İsraf çünkü nimete çirkin, zararlı bir istifattır. Sanki hafife alıyorsun o mal nimetini yani. Eğer aklın varsa kanaata alış, rızaya çalış. Yani devamlı Allah'tan razı olmak yani sonuçta. Sana verilene yetineceksin. Tahammül edemezsen, bir sıkıntı varsa, musibet, ya sabır diyeceksin. Çünkü o sıkıntıya düşmende de senin hikmetler, rahmetler vardır. Sabır iste. Yani derler ya sabır istenmez. Aslında bu tahammül edemeyecek noktada bir musibet, hastalığa maruzsan Cenab-ı Allah'tan tabii ki sabır isteyebilirsin. Ama bela istemek, ben dünyada cezam ver demek veya hani hiç durduk yere mesela sabır istenmez. Çünkü sabrınızda da kullanım alanları üç alanda biliyorsunuz. Bir ibadet üzerine sabır istenebilir her zaman. Yani namaz, niyaz gibi. İşte günahlardan kaçınmak için de devamlı sabır ister. Burada kastedilen biraz da musibet noktasındaki sabırdır. Tabii ki biz Allah'tan daima afiyet istememiz lazım. Musibet isteme, istenmez yani. Ama senin başında ciddi bir sıkıntı varsa mesela, uzun süreli bir hastalık vesaire, musibet, o zaman sabır istenir. Hakkına razı ol ama teşekkür etme. Şikayet etmeden bir sabır isteme olacak o. Kimden kime şekva ettiğini bil, sus.
Ama illa de bir şikayetten bulunacaksın. O zaman sen nefsini Cenab-ı Hakk'a şikayet et. Çünkü çoğu musibetler vesaire başımıza hatalarımızdan geliyor. Çünkü kusur ondadır. İkinci remize geldik. Allah nasip ederse buradan devam edeceğiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.